Şehzadeler Belediye Başkanı Gülşah Durbay'a Allah'tan rahmet, yakınlarına ve Cumhuriyet Halk Partisi camiasına başsağlığı dileklerimi ileterek başlamak istiyorum. Gerçekten çok genç, çok acı bir kayıp. Bu vesileyle daha önce de Manisa'nın yaşadığı Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yaşamını yitirmesi vardı. Manisa halkına da ayrıca başsağlığı dileklerimi buradan DEM Parti adına iletmek istiyorum. Değerli basın emekçileri, bugün aslında Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'na sunduğumuz rapora dair kısa bir çerçeveyi sizinle, siz değerli basın emekçileriyle paylaşmak istiyoruz. Ardından da kendi web sitemizde raporumuz erişime açılacaktır. Tabii kaleme aldığımız rapora sadece teknik bir metin olmadığını, acıyla yoğrulmuş coğrafyanın aslında barışa, adalete ve ortak geleceğe duyduğu hasretin bitmesi için kaleme dökülmüş bir rapor olduğunu ifade ederek başlamak istiyorum. O anlamıyla bu raporu sadece DEM Parti'nin raporu olarak da değil, aslında milyonların talebinin dile geldiği bir rapor, bir metin olarak ele alınması gerektiğini de ifade etmek isterim. Hem siyasi hem de hukuki tüm söylemler aslında toplumumuzun, halklarımızın beklentilerini ifade etmektedir. Biz bir yol almak, yeni bir zaman, yeni bir dönem ve yeni bir Türkiye istiyoruz. Tüm çabamız bu başlayan sürece destek olmak ve üzerimize düşeni layıkıyla yapmaktır. Bu raporda diyoruz ki çatışmasızlığın kalıcı olması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin acilen bir demokratik entegrasyon yasası, yani barış yasası çıkarması gerekmektedir. Silahların susması aslında bir sonuç değil, bir başlangıçtır. Asıl hedefimiz eşitlik ve adalet üzerine kurulu toplumsal rızaya dayalı pozitif barıştır. Barışı sadece çatışmasızlık hali olarak değil, demokrasinin inşası olarak gördüğümüzü bir kez daha buradan ifade etmek isterim. 100 yıllık inanıyoruz. Raporumuza gelecek olursak, tabii ki bu rapor hukuk politik bir rapor değerli arkadaşlar. Politikadan, politik tercihlerden yoksun bir hukuk söz konusu olamaz. O nedenle Kürt meselesi gibi siyasal ve hukuksal boyutları olan bu meseleye dair rapor yazılıyorsa bu rapor hukuk politik bir rapor olmalıydı ve raporumuzun omurgasını da buna dayandırdık.
Buradan hareketle raporumuzun barış ve demokratik toplum sürecinin ana odağı olan Kürt sorununu tariflemeye çalıştık. Sorunun doğru tarifi, doğru çözümü de beraberinde getirecektir. Biz raporumuzda en azından bunu yapmaya çalıştık. Raporumuzda Kürt meselesini bir güvenlik sorunu olarak değil, varlığın inkarı, eşitsizlik ve hukuk sorunu olarak tanımlamaya çalıştık. Cumhuriyet kurulurken ne yazık ki Kürtler hukuk kapısının dışında bırakıldı. Kürt halkının hukuk kapısından içeri girmesi biçim açımızdan demokratik cumhuriyet için atılmış tarihsel bir adım olacaktır. Yani demokratik cumhuriyet perspektifi ve Kürtlerin, Kürt halkının hukuk kapısından içeri girmesi olmazsa olmaz iki kopmaz bağ olarak değerlendiriliyor raporumuzda. Sürece yaklaşım itibariyle gördüğünüz gibi iki ana eğilim olduğunu görüyoruz. Birincisi Kürtsüz demokrasi eğilimi, ikincisi ise Kürtlü antidemokrasi eğilimidir. Bu coğrafyada Kürt sorunun demokratik çözümü sağlanmadan demokrasinin sağlanamayacağı aşikardır. Kürt'ü kardeşi olarak tarif eden ama başta Kürtlerin hukuki ve siyasi haklarını tanımayan antidemokratik anlayışın tam karşısındayız. Neticede bu iki anlayışın karşısında bir üçüncü yol politik aklının gereği olarak raporumuz Kürt sorunun demokratik çözümüyle Türkiye'nin demokratikleşme mücadelesinin diyalektik bağını kuran bir bakış açısıyla kaleme alındı. Sürecin ana hedefi çatışmasızlığın sağlanması, tabii ki kalıcılaşmasıdır. Bu nedenle çatışmanın tarihsel seyri ve çatışmanın toplumsal, siyasal, ekonomik maliyeti raporumuzda detaylı bir şekilde yer almaktadır. Bir üçgen teorisi bağlamında söyleyecek olursak, çatışma, çözüm ve kalıcı barış sürecinin temel perspektifini içerdiğini raporun ifade edebiliriz. Meclis komisyonundaki dinleme oturumlarında ve partimizin gerçekleştirdiği buluşmalarda çatışma, çözüm ve kalıcı barış üçgenine dair çıkarımlar yapmaya özen gösterdik. Bu dinlemeler ve buluşmaların ortak çıktıları üzerinden sürecin hem şeffaf hem katılımcı götürülmesi parti olarak hem önerimiz hem de hedefimizdir. Çatışmasızlık ikliminin sağlanması ve barış stratejisi bağlamında Sayın Öcalan'ın rolüne, önerilerine değinmek raporumuz açısından önemli başlıklardan birisidir. Bu bağlamda yeni dönemin ortak kavramları nedir diye soracak olursanız da 3. bölümde işlediğimiz demokratik cumhuriyet, demokratik ulus ve ortak vatan kavramları üzerinde daha somut formüllere, daha somut ortaklıklara gitmek Cumhuriyet'in 2. yüzyılı için oldukça önemlidir. Umut ilkesi de bu açıdan kritik önemdedir. Bunun da altını çizmek isteriz.
Çözüm mimarisi ve hukuksal inşa bağlamında sürecin pratik gereklilikleri gereği barış yasası, demokratik entegrasyon yasası gibi yasalar kaçınılmaz olduğu gibi demokratik siyaset hakkı başta olmak üzere demokratik hukuksal inşa çalışmaları temel başlıklar halinde çözümün temel adımlarındandır. Kürt sorunu özünde bir eşit yurttaşlık, ana dili ve kültür hakkı meselesidir. Kürt halkının ana dilinde eğitim ve öğrenim hakkının kültürel devamlılığını kolektif olarak sağlayacak güvencelerin hukuk ve anayasal zeminde tanınması kaçınılmazdır. Kürt meselesinin ve daha genel anlamda demokratikleşme krizinin temel sebeplerinden birisi olan yerel demokrasinin sürekli askıya alınmasına ve bu bağlamda özel olarak da kayyum rejimine son verilmesine özel olarak vurgu yapmak isterim. AİM, AYM kararlarının uygulanması, hasta tutsakların serbest bırakılması, kayyumla görevlerine son verilenlerin iade edilmesi toplumsal güvenin inşasında önemli başlangıç adımları olacaktır. Raporumuzda yer alan benzer önerilerin bu minvalde de anlaşılması gerektiğini düşünüyoruz. Raporumuzda hak ve özgürlük alanlarına ve bu başlıklarda yapılması gereken yasal düzenlemelere ayrıntılı yer vermemiz aynı zamanda bütün mağdur edilmiş toplumsal öznelere bir çağrıdır. Gerçek ve kalıcı çözüm, toplumun kendi öz sorunları etrafında örgütlenmesi ve sürece müdahil olmasıyla gelecektir. Dolayısıyla raporumuz aynı zamanda sürece toplumun öz örgütlülükleriyle taraf olmasının çağrısı, yani demokratik toplum çağrısıdır. Meclis Komisyonu Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Kürtleri Cumhuriyet'e hukuk kapısından dahil eden barışın ve demokratik toplumun kurucu adımını atma imkanına her zamankinden daha fazla sahiptir. Kalıcı barış için adım atmak, tekçiliğin değil, çoğulculuğun, otoriterliğin değil, demokrasinin, ayrışmanın değil, bir arada yaşamın çatısı olan demokratik cumhuriyeti hep birlikte inşa etmek, Türkiye'nin ikinci yüzyılını barışın, özgürlüğün, demokrasinin ve halkların kardeşliğinin temelleri üzerinde kurmak bugün hepimizin en temel sorumluluğudur. Barışı, eşit yurttaşlığı ve demokratik cumhuriyeti birlikte kurabileceğimize olan inancımızla hepinizi tekrardan saygıyla selamlıyorum. Bugün raporumuz kaleme aldık. Daha önce de zaten Meclis Başkanlığı'na da iletmiştik. Web sitemizde erişime açılacak. Oradan da bütün basın mensupları ve bütün kamuoyu da ulaşabilecektir. Teşekkür ediyorum.
Gösterebilir misiniz şöyle hani görüntü olması açısından? Kaç sayfa efendim raporunuz?
99 sayfa.
99 sayfada.
Evet. 99 sayfadan oluşuyor.
Şimdi burada aslında hani AK Parti'nin raporu vermesi bekleniyor. CHP bugüne kadar süre istemişti pazartesi, ama öğrendik ki AK Parti hafta sonuna kadar rapor için bir süre istemiş. CHP de o uzatma süresini kullanmış filan. Buna bir yorumunuz olacak mı, değerlendirmeniz olacak mı? Onun dışında bir de Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın bir değerlendirmesi oldu. Bir televizyon kanalında SDG ve diğer işte unsurlarla ilgili olarak silahla devam ederseniz mücadeleye silahla karşılık bulursunuz şeklinde bir değerlendirmesi var. Burada farklı örgütleri işte bahane ederek işi yokuşa sürmesinden söz ediyor SDG'nin. Türkiye için milli güvenlik meselesi olduğundan söz ediyor. Dolayısıyla silahla yoluna devam edersen aynı karşılığı bulursun yapısını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle rapora dair aslında raporların geçen hafta Salı günü verilmesi yönünde biliyorsunuz komisyonda da Meclis Başkanımız çağrı yapmıştı. Biz çarşamba sabahı teslim ettik. Son sürenin uzatıldığını da bildiğimiz için. Tabii ki bizim beklentimiz bütün siyasi partilerin çok hızlı bir şekilde raporlarını teslim etmesidir. Çünkü gerçekten sürecin uzaması en azından yasa yapma sürecini de ve diğer süreçleri de zincirleme bir şekilde uzatıyor. Biliyorsunuz aynı zamanda 31 Aralık'ta komisyonumuzun aslında çalışma süresi doluyor. Bu anlamıyla bir araya gelmek ve eğer yetişmezse rapor takvimi yeniden bir süre uzatımına da ihtiyaç olacaktır. Tabii siyasi partilerin kapsamlı bir şekilde rapor hazırlamaları gözden geçirmelerini anlayışla karşılıyoruz ama bu süre ne kadar kısa olursa hepimiz açısından daha iyi olacaktır. Böylelikle bir araya gelme ve ortak raporu konuşma, tartışma imkanına da sahip olacağız. Diğer sorunuza gelecek olursak değerli arkadaşlar, Suriye'nin kendi dinamikleri var, kendi yapısı var. Suriye'deki süreci biz de yakından takip ediyoruz. Bizim beklentimiz, bizim temennimiz gerçekten Suriye'de kalıcı barışın ve istikrarın sağlanmasıdır. Bu anlamıyla 10 Mart mutabakatının uygulanması, 10 Mart mutabakatının uygulanması için herkesin elinden gelen çabayı sarf etmesi, bu konuda da Türkiye'nin ve özellikle de Türkiye'deki Dışişleri Bakanlığı'nın gerçekten yapıcı katkısı, sürece pozitif katkı sunması, oradaki çatışmayı engelleyecek bir pozisyonda olması, orada yaşanabilecek olumsuzlukları engelleyecek yapıcı bir katkıya çok çok ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. O anlamıyla Türkiye en geniş Suriye ile kara sınırı olan bir durumda inanıyoruz ki pozitif çabalarla, yapıcı katkılarla Suriye'deki sürece pozitif müdahil olacaktır. O anlamıyla tekrardan yeniden çatışmaları, acıları hatırlatmak doğru değil bizim açımızdan. Suriye'deki Kürtler de, Suriye'de yaşayan halklar da bir bütün olarak acıya doymuşlardır. Gerçekten orada yaşayan halklar barış istiyor, Eşitlik istiyor, özgürlük istiyor, bir arada yaşamak istiyor. Suriye'nin toprak bütünlüğü içerisinde inanıyoruz ki Suriye'nin bütün halkları, bütün dinamikleri yan yana gelecek ve özgür, eşit, demokratik bir Suriye'yi de inşa edeceklerdir. Biz de bu konuda elimizden gelen bütün katkıyı yapmaya hazırız. Ben iktidarın da, hükümetin de böyle bir katkı yapmasının her birimize, ülkemize de, bölge barışına da ciddi katkı sunacağını düşünüyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.